Yine tüm Türkiye'nin çektiği, böyle videoya mı girilir <laughs> Allah aşkına? Yine tüm Türkiye'nin oynayıp videosunu çektiği ve benim en son çok fazla çekmek. Ben başka bir cümle kuracağım. Herkesin videosunu yaptığı ve benim yine en son videosunu yapacağım bir oyun. Wow. Sen ana konuyu anladın. Evet, bugün That's Not My Neighbor oynuyoruz. Bu benim komşum değil. Biraz analog korku oyunlarının şeyine benziyor. Hani güvenli mi, bu insan mı falan. Benden çok videosunu yapmamı istediniz. Artık böyle. Artık bana karşı koyamayacaksın. Bu sefer gerçekten nazik bir şekilde istediniz. Hiçbiriniz küfürlü bir şekilde benden bu oyunu oynamamı istemedi. Demek ki o kadar güzel bir oyun değilmiş. Çünkü oyunun güzelliği arttıkça benden isteme şekliniz değişiyor. Böyle çok çok güzelse "Oo, videosunu çek bunu."
You are my sunshine, my only sunshine.
Böyle tepkiler alıyorum. Hiç uzatmadan başlamak istiyorum ama dil sekmesi beni sinirlendirdi açar açmaz. Çok sinirliyim. Flash'la okuyamadım ki. Flash'lı ışıklar barındırıyormuş oyun. Eğer diyor ki epilepsin varsa, korkak bir veletse. <laughs> Bu nasıl oyun ana menüsü abi? Bu ne, tarayıcı oyunu mu? Bu çıkış yapmış herhalde. Bu da direkt başlama yeri. Arcade mode. Bunlar ne? Ha, daha gelecek şeyler. Arcade mode ne? Eğer içeriye garip birini alırsam beni hemen öldürmüyormuş. El bitiyor, tur bitiyor, turun sonunda öldürüyormuş beni. Tamam, gerisi gereksiz şeyler zaten. Bu ne? Ne oluyor? Bu ne? Binaya giren kişinin doppelganger olup olmadığını çözmemiz gerekiyor. Doppelganger'da ikiz, yani birinin aynısı ama insan değil. Bak, o da adam da onu anlatıyor şu an. Birinin şekline bürünüp onu taklit etme yeteneğine sahip şey doppelganger. Ama bazıları çok yetenekli değilmiş bu konuda. Böyle yüzü yamuk yumuk oluyor. Sağ solu garip oluyor. O yüzden komşularının tipine iyi bak. Bu müzik ne? Her komşu için checklist'i kontrol etmeyi unutma. Hiçbir detayı kaçırmamalısın. Bu senin ölümüne sebep olabilir. Ya, gülmem gerekiyor şu an. Burası benim ofisimmiş şu gösterilen şey. Şimdi eşyaların ne işe yaradığını söyleyecek. Evet, burası cam. Bu camla yaklaşan kişileri detaylı bir şekilde incele. Tamam. Her kat için şeylerin, komşuların bilgilerini içeren bir kağıt varmış şurada 3 tane. Önümde bir tane kağıt varmış. Checklist, oradan da kontrol ediyormuşum herhalde. Şey gibi mi bu? Bir tane oyun vardı. Yurt dışından gelenleri alıyordum böyle. Şu butonlarla da girip girmeyeceğine karar veriyorum. Şu girmemek, şu gir herhalde. Anladığım kadarıyla. Kesinlikle doppelganger olduğuna eminsen bu tuşa bas diyor. Ve 3-3-1-2'yi ara. İşin çok önemli. Doğru yaptığından emin ol. Tamam dostum, yapacağım. Ayın kapıcısı Henry. Çok iyi bir iş çıkarmadı ama bu civardaki doppelgangerlar tarafından öldürülmeyen tek kapıcı buymuş. Henry gibi ol. Öldürülme.
Ama daha iyisi ol. Tamam, işim başladı. Şimdi bu cam nasıl açıldı? Sen kimsin? Videoda gördüğün gibi senin işin komşuları binaya alıp veya almamak. Tamam, her gün belli kişiler oluyormuş. Binaya girecek kişiler. Bu listede olmayan kişiler de giriş isteyebiliyormuş. Tamam, logosunu, ismini falan her şeyini doğru bir şekilde bakmam gerekiyor. Son kullanma tarihlerine de iyi bak diyor. Tamam. Biz hangi yıldayız ki? Tamam, 1955 Şubat. Wow. Oh, okey. February 3 01. Ha, apartmanmış bu. Tamam, doğru logo var. Bu binanın üyesiyim. Physicist göreviyle geldim. Dr. Will Afton. William Afton, okey. Physicist, evet. Robust eyebrow, short hair, round nose, square head. Bakalım. Her şey doğru ama ID'si nerede bunun? Dr. Afton. Tam son kullanma tarihi nerede yazıyor bunun? Son kullanma tarihi? Tam ID, appearance, entry request. Bugünün listesi. Bir dakika, bugünün listesi neredeydi? Ha, bugünün listesinde yoksun. Ne yapacağız sana? Tamam, sorgulayacağım. Bugünün listesinde yokum. Çünkü işimden acil bir şekilde ayrılmam gerek. Bu kadar mı? Bu mu? Ben bunu alıyorum içeri. Bu adam güvenli. Yeni komşu. Aa hey Allah. Bak giriyor içeri. Kapıyı açık unuttum anı. Öldüm ki ben. O kesin doppelganger'dı tipinden. Allah kahretsin. Bakalım listede yok. Ha, bu kız listede varmış lan. İnşallah doppelganger değildir. Bu adam listede yok. Burnu sıkıntılı. Roman Stilinski. Kat 1'de oturuyor. Büyük burun. Yani biraz öyle duruyor. Sağ çenesinde yara. Uzun bir surat. Bir tane eyebrow var. 05 1968 yani aynen bu geçerli. ID, appearance, entry request, okey. Entry request ne bunun? Bu da acil durum için çıkmış. Bunun her şeyi tutarlı abi ama ben bunu almıyorum. Nasıl geri gönderiyoruz bunu? Ya da ben bunu alıyorum çünkü nasıl geri göndereceğimi bilmiyorum. Merhaba hanım. Allah kahretsin, bu ne ya? Bu gün listesinde var mı? Var. Selena Svarfinis. İsim ne senin? Selena, evet doğru. Modelmiş bu kadın. Tarihi geçerli. Logolar doğru. Nerede oturuyorsun sen? Kat 1 dördüncü şey. İkizi varmış bir de bunun. Oo. Bir dakika. Bunun sağ yanında ben var. Bunun sol yanında ben var. Küçük burun, zayıf, uzun uzun boyun. Tek farkları bu ben ve ID numaraları. Ve ben bir dakika ne? Tam doğru kişi solunda. Yani sağ yanında. Numara da doğru. Seni alıyorum. Görüşürüz. İyi günler. Merhaba. Görüşürüz. 3, 1, 2. Şey var. Doppelganger var burada. Temizleme protokolü devreye girecekmiş. Bekle diyor. Merhaba. Önemli değil dostum. Görüşürüz. İşine devam edebilirsin. Ben işimde iyiyim. Kimseyi içeri almadım. Bir tane kızı içeri aldım yanlışlıkla. O da listede vardı. Merhabalar. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Bu listede olamaz. Kimliği de yok. Ha? Oğlum bu herif az önce gel. Sen bayağı başarısız bir doppelganger'sın ya. Sen harbi dön ya dön.
Abi oyunun ortasında bilgisayar bir anda kapandı. Yemin ederim eklenmedim. O yüzden baştan başladım ve gelir gelmez bu herif geldi. Bence ben bu adamı içeri almamalıyım. Bakıyorum listede yoksun. Listedeki herifler bayağı sas herifler bu arada. Listede yoksun ve giriş belgen yok. Sadece kimliğin var. Kimliğin neden burada çekilmiş gibi abi tam olarak bu mekanda. Tamam, sana bakıyoruz. ID var, appearance var, entry request yok. Today list de yok. Aa, göstermiyormuşum aa, falan dedi bakalım. Bugünün listesinde yok muyum? Bir hata olmalı. Fuck off man. Listeye bir daha bak diyor. Bunu diyen biri olduğu zaman atacağım abi ben. Bu bayağı şüpheli çünkü. Görüşürüz. Hadi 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 hadi, hadi uğraştırma beni, hadi kaybol kaybol, zaten oyunun ortasında oyun kapandı ya. İşine devam edebilirsin. Ya kapanması iyi oldu çünkü ben ilk oynadığımda şuna yanlışlıkla basıp bir tane kızın içeri girmesine sebep olmuştu. Ve bu kötü bir itibar. Anana avradına bu ne? İyi, iyi öğlenler diyor ve listede var mı? Listede var. McLeod Rat Boys. Bakalım McLeod Rat Boys. Evet doğru. 1955 değil mi? Evet. Tarih tutuyor. Tamam, bu adamın her şeyi tutuyor. Kaçıncı katta? Üçüncü kat, üçüncü yer. Bıyığı var, büyük burnu var, keçi sakalı var, sigaracı ve her zaman şapka takar. Tamam, bu doğru. Bunu alıyorum. Yeni komşu lütfen. Ah hell no. Minecraft köylü geldi. Minecraft köylü burada var. Roman Stilinski. İsmine bakalım. Roman Stilinski, evet. Giriş sebebi Public Accountant olarak gelmiş. Birinci kat, birinci oda. Bakalım. Büyük burun. Sağ çenesinde yara, evet. Uzun surat ve şapka takar. Evet, bu adam doğru. Çok garip nefes al. Bütün vücudu inip şişiyor oğlum bu adamın. Ama içeri alacağız mecbur, ne yapalım. Kovulmak istemiyorum. Yeni komşu lütfen. Wow. Gerçekten inandın mı benim seni alacağımı? Gerizekalı. 3, 3, 1, 2. Alın, alın götürün şunu. Teşekkürler efendim. Hadi kaybolun, kaybolun. Yeni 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 komşu istiyorum ben. Yeni komşu, yeni komşu istiyorum. Komşu? Oh my god! Isaac Gauss. Listede varsın. Ama kimliğini göstermedin nedense. Raporcuymuş bu binadaki görevi. F2 2'de oturuyor. Bakalım. Evet, tek başına oturuyor. Evet, raporcu. ID numarasını göremiyorum. Çünkü vermedi. Hemen şey yapayım dur. ID yok. Tamam. ID'ni ver. Aa, ID'mi göstermeyi unutmuşum. Bir dakika. 4569 başlıyor. O 369'da da bitiyor. Tamam, bu kimlik doğru. 1965 doğru. Bu adamı almaktan başka çarem yok benim. Bayağı da yakışıklı bir adamdı. Janti. Bu da var galiba listede. Aynen. Francis Moses. Ama garip bir kombinle gelmiş. Milkman. Sütçüymüş bu adam. Bakalım kaçıncı katta oturuyorsun? Üçüncü kat ikinci yer. Üçüncü kat ikinci yer. Evet, sütçü. Uzun burun, küçük çene, yorgun gözler, kısa, kısa saç ve şapka takar. Doğru. Kimlik numarası doğruysa ben bu adamı alacağım. 23 ile başlıyor. 23 ile başlıyor. 995 ile bitiyor. Tamam. Geç içeri. İyi öğlenler. Bakalım. Mia Stone. Listede var mısın? Listede yoksun. Açıkçası ben seni almak istemiyorum. Öğretmenmiş. 3. kat 1. oda. Öğretmen. Uzun saç. Her şeyi tutuyor abi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu kadın neden geldi? Bakalım. Şey derse eğer aciliyetten işten ayrılmak zorunda kaldım derse alacağım içeri. Tamam. Tamam, bunu alacağım. Böyle diyenler genelde doğru söylüyor çünkü.
Ben bundan sonra adı listede olmayanı almayacağım abi. Almıyorum. Yapacak bir şey yok. Almıyorum. Geri gönderiyorum. Elonois Siverts. Bu kim? Listede var. Yok, listede yok. Bu ikiz. Kızın ikizi bu. 1-4'te oturuyor. Kuzeniyle, ikiziyle birlikte. Bir dakika, ben bunların numaralarını arayabiliyormuşum. Şimdi bu kız kardeşimi ziyarete geldim derse ben arayıp sorabilirim yani. Aa, olmam gerekiyordu ya. Bir dakika, ben bir arayayım mı? 6996. Tamam dur sen, dur dur. Sen bir dur, ablanı arayacağım senin. 6996. Alo. Elonois. Elonois mi konuşuyor? Kız kardeşim evde değil.
Today we are doing a list.
Elonois konuşuyor derken. Hadi görüşürüz hadi. Bundan sonra böyle yapacağım. Demek ki olay buymuş. Tamamdır dostum, kaybol. Hadi ikile. Hadi ikile. Hadi. Hızlı. Bu ne? Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsun? Ha? Bu palyaçoyu rüyanızda gördünüz mü? Her gece dünyanın her yerinde yüzlerce insan bu palyaçoyu rüyalarında görüyor. Eğer bu palyaço rüyalarında gelirse onunla sakın hiçbir oyun oynama. Eğer daha fazla bilgi istiyorsan buraya git. Başka oyununun reklamını mı yapıyorsun şu an bana? 2 dakika oyun oynayalım dedik. Reklam yedik ya. Git şuradan ya. Bir de gidiyor gerçekten. Oyun reklamı yaptı ve gitti herif. Beyefendi evet bakıyorum. Good afternoon beyefendi, good afternoon. Listede yoksunuz. Ve giriş izni de vermediniz. Siz ben direkt yollayacağım ama bu gözler ne? Tamam, burada da böyleymiş bunun gözleri. Kaçıncı katta oturuyorsun? Kaçıncı katta? Söyle bakayım sen bir bana. Aa, unutmuşum ya. Aa, kat 2 oturuyor. Tamam. Tamam. Acil durum için çıktım diyor. Hemen arayıp soralım. Oğlunu arayacağım hemen. 20, 2668. Alo beyefendi. Albarski mi konuşuyor? Kardeşim evde değil mi? Albarski? Beni kandırmaya çalışmak ha? Bunlar başarılı doppelgangerlar işte. Birebir aynı yapmışlar tiplerini. Artık ben geçilmez bir kale gibiyim. Buradan kimse geçemez. Listede var mısın? Varsın. 2'ye 4. Listede olanlarla hiç uğraşmayacağım abi. Mesela her şeyi tutuyor. Logo tutuyor. Tarih tutuyor. Oturduğu yer 2-4. Ya da ben bir arayayım, hiç riske atmayayım ya. 13.46. Evde kimse olmayabilir ama. Bunun giriş izni olduğuna göre. Alo. Anastasia konuşuyor. Evet. Evet. Annem evde değil. Her neyse. Tamam, Anastasia'nın annesi bu. Bunu alacağım da bunun gözler niye böyle? 2'ye 4. Bir dakika, ben bunu okuyayım mı? Ha, sağ gözü mavi, sol gözü yeşil. Tamam, bunu alacağım ben her türlü. Merhabalar. Merhabalar, listede var mısınız acaba? Dr. William Afton. William Afton? Ben seni almazdım aslında ama almak zorundayım galiba. Arayacağım hemen 14.25. Ben risk almam abi. Evet Mia Bey hanımefendi. Kocanız evde mi? Evde değil. Hemen gönderiyorum, bir dakika. Sen kimsin ya? Listede bile yoksun. Ne bu tavırlar? Anastasia Mikalis. 1955. Ne bu? Ocak. Ya sen kimliğinin tarihi geçmiş. Sen kimliğimle ilgili hiçbir hata görmüyorum. Sen öyle san. Ocak. Ha, whatever whatever al. Al whatever sana. Geri zekalı seni. Kaybol. Ben hata yapmam evlat. Hadi çekil şuradan. Hadi. Çekil.
Merhabalar. Bunun tip biraz sıkıntılı. Var mı listede? Var. <laughs> Kadının kimlik fotoğrafı bile sıkıntılı. İkinci kat, üçüncü oda. Bu tek yaşıyor. Bunu alacaksam almam lazım. Bir dakika, tek yaşıyorsa kendisi açarsa bu kadın sıkıntılı demektir. Tek yaşıyorsa telefonu kimse açmayacak demek değildir. Ha? Tamam, kimse açmadı. Bu kadın muhtemelen doğru. Tamam, tarih tutuyor. Girebilirsiniz hanımefendi. Bana bahşiş yollamayı unutmayın üst kattan. Daha kaç kişi gelecek abi? Bunların hepsi girince mi bitiyor oyun? What the fuck? Giriş belgeni alayım senin bir. Kulaklarım mı? Onları daha iyi duyabilmek için böyle yaptım. Giriş şeyi ne diyor abi bu adam? Baya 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 kötü bir doppelganger bu adam. Giriş izni ne diyor? Öyle bir şey mi var diyor. <laughs> Evet, bakıyorum ben listeye. Listede varsınız. Raftling Cappuccino, okey. Kocanızı arıyorum bir dakika. Beyefendi, karınız geldi. Hani evde biri varsa haberiniz olsun. Ha, açmadı. Adam evde değil. Bu riskli bir şey şu an. Tarih tutuyor, kimlik tutuyor, tip tutuyor mu? Uzun surat, büyük burun, düz saç ve saç bandı takar. Hepsi doğru. Saç bandını da takıyor. Ev hanımıymış. Ailemi ziyarete gitmiştim. Bu kadın doğru ya. Bu kadını alıyorum. Merhabalar. Merhaba, kaç kere geleceksin acaba? Seni göndermekten bıktım. Arnold Schmidt. Tabii doğru doğru da. Giriş izni. Ha, bakalım. İkinci kat birinci yerde oturuyormuş. Bugünün listesinde varsın. Yanlış tıkladım ona, bir dakika. Ben senin bir karını arayayım ya. Bu karı az önce gelmedi mi lan? 51-23. Alo? Bu da telefonu çıkmadı. Bu, muhtemelen açacağım bu kapıyı ya. Büyük kaşlar. Aşağı sarkan şey. Bunu zaten hatırlıyorum. Şapka giyer. Ama ben bu adamı alıyorum. Az önce yine gelmemiş miydi bu? Tamam, bu sefer kimliğini düzeltmiş reis. <laughs> Gerizekalı. 1985 yapmış bu sefer. Şimdi listede yoksun küçük gerizekalı ve giriş iznin de yok. ID var. Appearance tutuyor. Ama bunlar sıkıntı. Göstermeyi unuttum. Hemen bakıyorum. Ben bir doppelganger değilim. Normal davranışlara sahip normal bir insanım. Sadece beni içeri al. Normal insan aktiviteleri yapacağım. <laughs> Bunu almazdım da bir arayayım yine de. 13.46. Ablasını az önce içeri almıştım ben bu kızın. Açması gerekiyor telefonu çünkü daha yeni içeri aldım. Evet, Naça konuşuyor. Evet, kızım ve ben apartmandayız. Tamamdır. Seni geri yolluyorum aptal seni. Gayet de ikna edici bir giriş izni yazmıştı aslında ama neyse. Ya yeter artık, gelmeyin ya. Bu vardı listede. McLeod Red Boys 3-3'te oturuyor. Evet, tarih tuttu. Dükkan alışverişten geliyormuş beyefendi. 3-3 hemen arayalım senin karını. Bunun karısı yok, bunun oğlu var. Ya okey. Steven konuşuyor. Babam evde değil. Okey. Listede de var zaten. Her şey tutuyor bu herifin. Bir dakika, bunun burnu niye kırmızı? Şüphelenmeye başladım. Büyük burun ve her zaman şapka. Kırmızı burun hakkında hiçbir bilgi yok. Seni geri göndermek durumundayım. Beyefendi, üzgünüm. Shut the fuck up please. Shut the fuck up please.
Shut the fuck up, please. Shut the shut. İşine devam edebilirsin. Etmek istemiyorum ama istifa etmek istiyorum ben. Bırakmak istiyorum. Devam etmek istemiyorum. Good afternoon. Bu var. Alf Capuchin. Bu adam bayağı havalı birine benziyor. Bu adamın her şeyi tutuyor. Hemen karısını arayalım. Raftaline mi konuşuyor? Okey. Kocam evde değil. Hemen açıyorum kapıyı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Salın beni lütfen. Ya sen bir dakika lan. Glorious. Ben bu kadını az önce aramadım mı? Tamam, beni doğru yerde. 2'ye 1. Tarih tutuyor. 2'ye 1. Ben bunun kocasını daha yeni yolladım yukarı. Arnold Schmidt konuşuyor. Karınız geldi beyefendi. Karım evde değil, tamam. Geldi mi diyor, tamamdır. Açıyorum kapıyı, bir dakika. Son bir kontrol. Görüşürüz hanımefendi. Bugün başarılıydım ama bitmek bilmiyor bunlar nedense. Binadaki herkesi tek tek içeri alacağım herhalde. Yine mi sen ya? Selene. Selene kaçtı? 1-4. Bu şey mi? 69-96. Bir arayayım bakayım. Merhaba, Eleanor Schwartz konuşuyor. Kardeşim evde değil. Eleanor Schwartz konuşuyor. Bunun o zaman öbürü olması lazım. Tamam, Selene. 1980. 1-4. Tamam hadi gir içeri, hadi kaybol ya. Hiç uğraşamayacağım ya. Yeter artık, ben <laughs> istifa etmek istiyorum. Bitti mi? Bir tane komşumu öldürmüşüm.
Ben sadece torunlarını ziyarete gelmiş yaşlı bir adamdım. Beni neden öldürdün? Batan Taha'nın amına koyayım.